Hepinize bir kez daha merhabalar arkadaşlar. yirmi dört Aralık Cuma akşam İzmir tahminleriyle tekrar sizlerle birlikteyim. İzmir Şirinyer'de altı koşulu bir program olacak ve günün birinci koşu birlikte başlayacak olan altılı ganyan heyecanında ben sizlere kendi tuttuğum ve takip ettiğim safkanları paylaşacağım. Sizler de videomu dinledikten sonra kendi tuttuğunuz ve takibinizdeki safkanları ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Günün birinci koşu birlikte başlayacak olan altılı ganyan heyecanında handikap on beşte on, üç ve yukarı İngilizlerin iki bin metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Mertcan Çelik'le piste çıkacak olan iki numaralı Wellborn isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Kaan Can Gökçe'yle piste çıkacak olan bir numaralı April One isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise dörtte üç yaptığı jokey ile piste çıkacak olan üç numaralı Billy Kid isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün ikinci koşusu altılı ganyan ikinci ayağına geldiğimizde ise şartlı beşte yedi dört yaşlı safkan Arapların iki bin metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Ben burada siz yarışsever arkadaşlarıma Mertcan Akın'ın piste çıkacak olan ve son çıkmış olduğu koşuyu kazanma başarısı gösteren iki numaralı Başparmak isimli safkanı günün ilk banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün üçüncü koşusu altılı ganyan üçüncü ayağına geldiğimizde ise şartlı beşte altı iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Özcan Yıldırım'la piste çıkacak olan bir numaralı Asfar isimli safkana vereceğim. Bu safkana tek ve sert çift olaraksa son çıkmış olduğu iki koşuyu da kazanma başarısı gösteren üç numaralı Dragon Percy isimli safkanı önereceğim arkadaşlar. Günün dördüncü koşusu altılı ganyanın dördüncü ayağına geldiğimizde ise handikap on beşte altı iki yaşlı İngilizlerin bin altı yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Halis Kadir piste çıkacak olan dört numaralı Tom Mix isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Gökhan Gökçe'de piste çıkacak olan iki numaralı Very Special isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Nevzat Avcılar piste çıkacak olan beş numaralı Royal Uygur isimli safkan gerçekleştirebilir.
Günün beşinci koşusu altılı ganyanın beşinci ayağına geldiğimizde ise satış ikide dört üç yaşlı Arapların bin dört yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada siz yarışsever arkadaşlarıma Mustafa Çiçek'ten piste çıkacak olan iki numaralı Akdeniz Rüzgarı isimli safkanı günün ikinci banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün altıncı koşusu altılı ganyanın son ayağına geldiğimizde ise kısa vade sekizde sekiz, dört ve yukarı Arapların iki bin metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Nevzat Avcı'da piste çıkacak olan dört numaralı Bombacan isimli safkan'a vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Halis Kadir'e piste çıkacak olan iki numaralı Sülüm Bike isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Muharrem Okuda'da piste çıkacak olan üç numaralı Atik Soylu isimli safkan gerçekleştirebilir. Benim İzmir yarış tahminlerim de bu şekilde arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi videomun sonunda beğen butonuna basmayı, yorum yazmayı ve kanala destek için abone olmayı unutmazsınız. Sevinirim arkadaşlar. Hepinize şimdiden yarınki yarışlarda başarılar dilerim. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.